Selam millet. Kanalımıza yine hoş geldiniz. Bugün size bir farm göstereceğim. Çok hoşuma gitti. Neydi bu farm ismi kanka ya?
Merhaba millet.
I'm semi, I stay automatic. Money add that.
Selam millet, kanalımıza yine hoş geldiniz. Ben Krep Adam.
Selamlar millet. Bugün ne yapıyoruz Bay Krep Adam?
Yün farmı. Hem de çok kolay.
Wow, cidden merak ediyorum.
Hadi videoya geçelim.
Hadi geçelim. Ama önce bize gereken malzemeler hangisi acaba?
Ha evet, onları bak. Şuradan ha. Şu tarafa koyacağım ben. Şu kırmızı duvar var ya. Bak şurası, şurada kırmızı duvar.
Şurası mı? Tamam.
Ha, burada bir yerde olacak işte, ben buraya koyarım montajda.
O zaman geçelim.
Hadi videoya geçelim. Şimdi elimizde ne var? Ha, fırlatıcı. Şimdi fırlatıcıyı 1, 2, <laughs> 3, 4, 5 tane koyuyoruz.
Wow.
Neden bu şekilde koydum? Daha rahat oluyor.
Valla Bay Krep Adam cidden aklımdaki soruları anında cevaplıyorsunuz. Cidden harikasınız.
Biliyorum, biliyorum. Altını bir tane bir tane bir tane kırıyoruz şu şekilde. Pat pat. Şimdi neden kırdım?
Oo.
Çünkü tam altına, tam şu aşağı bakacak şekilde gözlemci koyuyorum. Pıt pıt.
Şu kırmızı noktalar arkaya gelecek kesinlikle. Doğru mu?
Kesinlikle evet.
Wow, işte bu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor mu yoksa hani arkasına falan gelse de olur mu?
E tabii şimdi mesela yan koyarsam gidip de buraya bakıyor. O yüzden işlemiyor yani. Kırmızıdan sonra şu noktaları, şu boşlukları toprakla dolduruyorum. Her birinin arkasına 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane redstone'u koydum. Şimdi buraya kadar her şey iyi hoş.
Hmm.
Şimdi bu zımbırtlar aşağı düşecek. Nereye düşecek? Şimdi aşağıya kazmamız lazım.
Ha, bunlar fırlatıyor yani öyle mi?
E tabi bunlar fırlatıyor.
Direkt.
Şimdi bize depolama alanı lazım.
Hmm, anladım.
Pıt pıt. Şu aşağı doğru kazmam lazım. Tam şunun altını kazacak şekilde. Bakayım. Aynen doğru. Dümdüz giriyor.
Peki kaç blok olacak burası?
Ama önemi yok ya. Yeter ki şunları görün.
Hı hı. Mesela biz kaç yapmışız? 1, 2, 3. Biz 8 tane kalmışız.
Bir dakika. Sanırım şöyle iyi ya. <clears throat> Bir tane de şöyle kazmam lazım. Neden? Çünkü her bir gözlemci etrafında bir tane blok boşluk olması lazım.
Anladım.
Şu an bir kontrol edeyim bakalım. Aynen. Buraya kadar her şey iyi hoş.
Evet. Biz altını uzunlamasına 8 tane kırdık.
8 mi oldu? Aynen.
Bir de aynen yanlamasına da 1, 2, 4 tane kırdık.
4 tane. Aynen öyle. Şimdik bakıyorum. Sandıkların yönünü şu şekilde ayarlayacağım. Tam şunun altına gelecek şekilde bir tane koydum. Bir tane koydum.
Evet.
Buraya koydum. Buraya koydum. Buraya koydum. Ondan sonra huni elimize alıyoruz.
Bu gözlemcilerin altına oluyor değil mi?
Hı hı. Ondan sonra huniyi alıyoruz.
Hmm.
Şimdi sandığın arkasına bakacak şekilde 2, 5'ini de koyuyoruz böyle.
Wow. Gerçekten muhteşemmiş Minecraft falan.
Şimdi buraya kadar iyi hoş bir şey unuttum.
Hmm.
Şuraya blok koymam lazım. Tam şuraya. Şöyle koydum. Şimdi araları kapatmamın sebebi şu. Şuraya da koyacağım hatta. Şöyle.
Buranın kesinlikle dolması gerekiyor. Peki dolmazsa oralarda ne olacak Minecraft adam?
Şimdi burası dolmazsa sebebi geliyor. Ben buralara ray koyacağım. Rayın üstünde de vagon olacak.
Hmm,
O nerede lan? Hah. Hunli vagon olacak. Eğer yandaki bloğu koymazsanız hunli vagon olduğu gibi aşağı düşüyor. O da hiçbir bloğu almanızı sağlamıyor. Yani şimdi tepede bir tane blok var. Şimdi yukarı bir tane yün düştü. Bu yün direkt buraya geçemeyeceğine göre bize hunli vagon lazım. Yanda blok olmadığı zaman da hunli vagon aşağı düşüyor.
çok doğru. Kesinlikle. E peki o zaman aşağı düşmese direkt karşıya düşse biz kendimiz alsak ne olur?
O zaman farm olmaz ki.
<laughs> Aa, çok doğru. Evet.
<laughs>
Öbür türlü daha çok zorlanırız.
Yani
Valla bu cidden çok akıllıca bir krep adam.
biliyorum. Tepeye geldik. 9 tane taş tuğla veya artık ne isterseniz onu alın blok olarak. Ha, lan koyamadık yine. Her birinin tepesine bir tane koyuyorum. Pıt pıt pıt. Sonra şuraya 2 tane. Tam çaprazına 2 tane koydum. Sıra geldi camlarımıza.
İkişer tane.
Şimdi şu ikisinin tam ortasına.
Sadece şu yanları. Peki neden üstte bir tane de yanları iki tane oluyor?
Şimdi mesela koyunu koyduk ya. Mesela bunlar olmasa koyun pıt diye atlayıveriyor.
Hı hı. Hmm, anladım.
Bir de güzel gözüksün diye.
Üzerine atlamasın diye.
Aynen, bir de güzel gözüksün diye. Neyse camları da koyalım. Şimdi tam ortasına olacak şekilde.
Şimdi lazerlerin tam karşısında oluyor değil mi?
Sonra bir daha buraya. Hı hı.
Ortasında bir tane boşluk olacak.
Aynen, yani bu her bir boşluğa bir tane koyun demek. Ben gideyim koyun spamlayayım buraya. Ya aslında tutup getirebiliriz de üşendim yani.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5. Koyunlarımız hazır. Tek eksiğimiz şu an.
Aa, merhaba koyunlar, merhaba koyunlar.
Merhaba merhaba merhaba.
Şu an tek eksiğimiz makas. Şöyle 5 tane makas alıyorum.
Aa, değil mi? Evet. İşin kilit noktası.
Kesinlikle. Şimdi oraya kadar yaptık. Makası koymadık. Anlamı yok.
Makas koydum. Makas koydum. Makas. Ama teker teker koymak çok zor ya. Neyse.
Şimdi 5'ini de makası koyduk. Şurayı artık düzenlersiniz. Bir şey yaparsınız. Şöyle sabah yapalım.
Bu arada arkadaşlar bu cidden çok zor bir sistem. Bunun büyüğü de var. Biz sizin için şey yaptık, kolaylaştırdık.
Aha bak, gördünüz değil mi? Pık yaptı düştü.
Ondan dolayı bu şekilde oldu.
Ki isterseniz bunu böyle uzatabilirsiniz olabildiğince.
Ve çok da basit.
Hani tek bir farmda 30 tane koyun bile yapabilirsiniz. Bak şimdi aşağı ineyim. Farmlara gel. Aa bak burada 4 tanesi düşmüş. 3 tanesi düşmüş. 2 tanesi düşmüş.
Wow.
Sistem basit abi. Güzel yani.
Gerçekten çok iyi. Evet, gerçekten düşmüş.